Arkadaşlar herkese merhaba. Construction Simulator iki bin on beş multiplayer modundayız. İlk defa oynuyoruz. Şu an e, Ramazan geldi. E, sohbet kısmı nerede ya? Bir ayarlardan e, sohbet kısmına bakayım. Sohbet kısmı yok galiba. Şu an yani, e, üzerinde şey yapıyor. Karakterler de değişik. Yani kendi karakteri geliyor. Zaten belli karakterler var oyunda, ona göre geliyor. Yani bir sorun yok sanırım. E, benim diğer araç, e, şeyde. Dur bakalım biz. Aa, ikimiz aynı anda binebiliyoruz. Yani yolcu olarak binebiliyor. Yani bu bayağı iyiymiş. Yani şu an Ramazan, e, kullanıyor. Ben yanında oturuyorum. Zaten iki kişilik bir araç. E, multiplayer'de sanırım bazı tabi, e, lag durumları var. Bu ilk sürüm. Yani onları geçelim. Şu an bu iyiymiş ya. Farming Simulator iki bin on beşte bile bu mümkün değildi. Burada iyi olmuş. Ha, forklift, e, şey yapmıştık. Ben ineyim şuradan. Hmm, forklift'e bineyim. E, inşaat, inşaatlarınızda, e, arkadaşlarınızla oynamak daha iyi. Tek başınıza zorlanabilirsiniz. Tabii bu bir seviyeye geldikten sonra işçi tutabiliyorsunuz. O, e, kısım var. Ama yine, e, birlikte, e, inşaat yapabilirsiniz. Bu da çok iyi yani. Pek bir bug falan böyle durumuna rastlamadık. Zaten ilk sürüm, e, bu da güncellenecek, güncellenecek, e, birkaç hataları falan girder, giderdiler ilk şeyde, sürümde. Şu an bir nokta sıfır iki sanırım.
Yani sürümü. Şimdi multiplayer. Ya ben e, araçlara takıldım yani. Şu araçlar bayağı kaliteli. Yani modellemiş zaten prof yani şimdi e, Faruk geliyor galiba. Evet, onu da bekleyelim. İyi olmuş böyle bekliyorsun. Ekran yani geldi mi? Geldi. Yani şu an yani Faruk geliyor şu an. Yani şimdi de Yasin geliyor. <laughs> Yani dört kişilik kurduk. E, fazla şey yok. Yani şu an e, vallahi iyi ya. E, gelen kim ya? Bir ben Yasin mi diye emin şimdi bir bakayım. Kim? Neyse tamam ya bizden. <laughs> Önce takılı durumda o. Aa yok ya, bizden değil bu. Yani ben bunu nasıl çıkaracağım şimdi? Bir dakika. Ee, şunu e, players. Şunu kovuyorum. Kovma durumu varmış. Ramazan da ve gittiği yerden gelemedi ha. Şu E S C'de e, görüyor muyuz?
Ramazan nerede ya? Hala yok ortalıkta. Ha, geldi. Geldi. Aa, hadi bakayım. Şimdi Yasin geliyor. Evet, toplandık. Yani bir kasma e, yok galiba ya. Şoförlerin adı yazmıyor mu yoksa e, bir sorun mu var? Yo, yazıyor. Ya beyaz diye ben göremedim. Size bir şehir turu atalım yani, şöyle bir dolaşalım bakalım ne olacak. <laughs> Feci ya, va- gerçekten iyi. Ya Farming'den de alıştık zaten, multiplayer falan E T S ikinin alıştık onlardan. Yani güzel. Yani gerçekten güzel. Yani inşaatlara birlikte gidebilmek şöyle. Bir gelemedi şunlardan. Ramazan acemi kullanıyor aracı. Şu nereye gidelim? Neyse. Yani şimdi ne olur? Yani birisi ekskavatör kullanır, birisi kamyon filan. Yani böyle böyle oynanır bu oyun. Çünkü tek başınıza o ile kapatılıyormuş. Tamam. Yani yeni iş şey anlaşması çıktı da sonra hallederiz onu. Yani şu an e, dolaşalım şöyle. Yani dört kişilik multiplayer şeyi modu fazlasını desteklemiyor. Ya belki aslında normal, bu yeterli gelebilir de sekiz olsa iyiydi. Yani bahçe kısmına geldik. Şu bahçe olayı ne bu? Ee, evet. on bin dolar daha verdi. Vere, e, eğer keşfedişimizde şey veriyor bize. Bir inelim araçtan. Ee, oo, wow wow. Kıztaş. Hoş. <laughs> Neyse. Toplanın. <laughs> Yasin inemedi mi lan? Şşş. Hadi ya.
Baga mı kaldı bu, anlamadım ben he. Dur bakayım. Ka- tipine bak bir de bak. He? Ee, ne, ne kiraladınız? Yani buradan galiba tabii bu bahçe işleri falan alacağız. Yasin merhaba de. Ee, ne kiraladınız ya? Ben habersiz. Bana, bana girecek oğlum. Gitmiş forklift kiralamış ya. <laughs> Vur kasaya. Şuna bineydim iyiydi ben. <laughs> Durun lan. Hadi takılalım biraz şurada. Sonra kapatırız. Bayağı iyi ya ben. E, güzelmiş. Ben böyle bir oyunda multiplayer modu. Yani pek bir şey yapmamışlardı. E, haber falan yayınlamamışlardı multiplayer ile ilgili. Ama gördüğünüz gibi iyi olmuş. Yani çalışabilecek, e, oynayabilecek durumda şu an. Yani laglar falan sıkıntı değil. dört kişi oynuyoruz. Bir de yüksek kalitede oynuyorum şu an. Onda sıkıntı vardır. İşte bu bağ-, bağlantı hızınıza bağlı. Yani, e, E S C menüsünden giriyorsunuz oyuna. Oturumu açıyorsunuz ya da girerken, e, kariyer yerine multiplayer seçebiliyorsunuz. Oradan açıyorsunuz. E, tabi Steam sürümü olması gerekiyor. Orijinal almanız gerekiyor oyunu. Yani şu an benim, e, profilimde oynuyoruz. Ben kurdum. Kurucu benim şu an. Yani böyle şehirde dolaşabilirsiniz. Yeni araçlar alabilirsiniz. İşte onları anlatmaya devam edeceğiz. Bu ilk bir multiplayer, e, modun tanıtımı olsun. Biz de ilk defa girdik. E, multiplayer açılması için tutorial bölümü, eğitim bölümünü tamamlamanız gerekiyor. Onu bitirdikten sonra, e, multiplayer, e, açabiliyorsunuz. O moduna girebiliyorsunuz. Şimdi yani Türkçe olmadığı için bazı şeyler olabilir ama, e, yapacak bir şey yok şu an için. Yani yardım alarak videoları izleyerek oynanış videolarını yapabilirsiniz. E, içeriden of, o Ramazan artist ya adam. Ne yapıyorsun ya? O kepçeye vurdun. Yasin Allah'ım ya Rabbim ya. Fark ediyor vallahi iyi oyun. E ne oldu? İndik mi? Ha, indik. Yani böyle bir durum. Tabii şimdi Yasin'i arkayı bindirirsek şu paletliye. Yasin ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Bir dakika oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Ha şimdi, e, Ramazan işte binse yani böyle, e, çalışmaya gidebilirsiniz. İşte yeni apartmanlar, yeni, e, fabrikalar, işte yol, işte altyapı çalışmaları yapacaksınız.
Yani şu an e, şeyi açsın ama. Evet işte böyle bizi gezdirir ya. Bu, ne olacak ki? Oyun içi sohbet yok maalesef. Tamam, yani delirdi. Delirdi <laughs> Yasin. Şimdi şun, e, öncelikle multiplayer'da bazı sanırım var mı ya? Birkaç. Ne ya? Sıçtın ya. Sıçtı yani. Yani şeyin ağzına sı- sıçtı çünkü bak ne yapıyor. Bak. Ya backspace yaparsanız e, şu ya kim dedi ki sana zaten şey yap yani.
Yani bug'a girdi bu. Şimdi ben nasıl ineceğim diye düşünüyorum. Ha, burada sohbet varmış ya. Soldaymış. Ben de yok diyorum burada hiç tabi. Oğlum kurtarın lan beni. <laughs> Kurtarın beni. Yani değiş. Aa bak. İşler şu an bunlar, yani konteynerle taşıyıcılık yapıyorsunuz. Oo, bayağı varmış. Belki betona sokulur mu bu ya? Biz burada bitirelim bunu. Bu bug'a girdi iyice. Saçmalamaya başladı zaten. Online game.
Tekrar kurulumunu size göstereyim. Şuradan yine multiplayer dersek, yani bu tabi oturumları gösteriyor. Bir de önce bir kariyere girelim. Yani ilk e, oynanışta bu kadar da olmaz yani. Hmm. Ee, bu arayüzde bayağı bir bekliyor bu şu yüklenirken. Orada bir sıkıntı var. Ne kadar iyi olursa olsun. Şu an bilgisayar fena halde çalışıyor bu oyun için. Burası bizim garajımız, ana merkezimiz. E, şehirde de bir yer var. Oradan işte çalışmalarınızı yapıyorsunuz. Şimdi hmm, yeşil kamyon nereye gitti ya, onu merak ettim ben. Burada da kapatırız yayında çünkü oynayacağız, devam edeceğiz. Ma- şu an multiplayer'deyim. Buradan sohbet işte e, oluyormuş. Biz göremedik ilk oynadığımızda. Yani onu da buradan alırsınız. Multiplayer modu bu kadar. E, lag falan sorunları var. İşte çok bir sorun yok. Düzeltilir onlar. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.